Selamünaleyküm arkadaşlar. Fiat traktörler ve New Holland traktörlerde veya diğer diğer traktörlerde olan stop müşürü nasıl değişir ve stop müşürü neden değişmesi gerekir, ondan bahsedeyim. İlk olarak bizim stop müşürümüzde mazot kaçağı var gördüğünüz gibi. Şu üstten kaçırıyor, alttan değil, tam bu kısımdan. Ben buraya sıvı conta sürmüştüm. Yine de o kaçağı kesmedi. Aldığımdan beri buradan mazot kaçırıyor. Yani herhangi bir arızası yok elektronik olarak. Ama mazot kaçırdığı için sürekli traktörün buralarına falan tozdan, kirden, mazottan kurtaramadık yani. Mecbur bunu değiştirmek zorunda kaldık. Şu şekilde Thor marka İtalyan malı bir stop müşürü. Orijinal diye geçiyor. Tam orijinal mi değil mi? Orasını bilemem. Bakın on iki volt İtalyan malı. Şimdi biraz da arızalarından bahsedelim. Şimdi boş pompalarda bu şekilde Fiat veya New Holland traktörlerde bu şekilde stop müşürü olur. Bunun çalışma prensibi, kontağı açtığınızda bir tık sesi gelir ve bu selenoid diye de geçer, müşür diye de geçer. Bunun içinde ufak bir mazotu açan vana gibi bir şey var diyeyim. Yani vana şu şekilde göstereyim hatta ben size. Şöyle göstereyim. Bu selenoid diye de geçer. Stop müşürü diye de geçer. Burada olduğu gibi. Şimdi kontağı açtığınızda bu elektronik olarak mazotu bu şekilde, şu şekilde şunu şuradaki pimi içeri çeker ve mazotu açar. Mazotu açtığı için traktör çalışır. Kontağı kapattığınızda elektronik olarak bunu tekrar kapatır. Elektrik akımı kesildiği için ve traktör stop eder. Bu traktörünüzde bir şase olabilir veya şöyle göstereyim. Özellikle burada bir fren müşürü var. Bakın. El freninin müşürü. Burada iki adet kablosu var. Beyaz ve siyah. Ben bunları söküp bantladım. Burada herhangi bir temas, bir şase olduğu anda kontağı açtığınızda bunu yakabiliyor veya traktörün başka bir yerinde kontağı açtığınızda çalışabilen bir elektronik, elektrikli çalışan sistem varsa bu müşürü, selenoidi diyeyim, yakıyor şase yaptığından dolayı, bozuyor. Ve bunu işte traktörle tarlada çalışırken olabilir veya durduğu yerde yapmıyor da genellikle çalışırken yapıyor bunu. Bunu yaktığı zaman Ne oluyor? Selenoidin içindeki elektronik bozulmuş oluyor. Bozulunca traktöre istediğinizi yapın, yani kontağı açın, saatlerce marşa basın, bu traktör çalışmaz. Çünkü mazotu açmıyor oradan. Mazot kapalı kalıyor. Yani bunu ne ileri çekiyor ne geri çekiyor buradaki pimi. Ve mazot giriş çıkışı olmuyor traktöre. Pompaya gelmiyor. Hani siz traktör belki hava yapmış olabilir dersiniz ya da başka bir şeyden buradan olduğunu anlamazsanız traktörü başka bir traktöre takarsınız. Bu şekilde hani çekerek, traktörle traktörü çekerek çalıştırmaya çalışırsınız. İnanın beş kilometre, on kilometre traktörü başka bir yerden başka bir yere kadar sürükleyerek çekin, yine çalışmaz, yine çalışmaz. Takviye, aküyle takviye yapın, başka bir traktörden takviye yapın, aküyle takviye yapın, bu traktör yine çalışmaz. Sebebi buradaki selenoid yandığı için. Yani bu müşür bozulduğunda bu tür arızalar açar. Kesinlikle çalıştıramazsınız. Peki elinizde müşür yok, tarladasınız. Nasıl çalıştıracaksınız? Onu da size şöyle göstereyim. Öncelikle şuradan mazotu kapatalım. Mazot gelmesin. Orayı açtığımızda yoksa direkt depodan mazot gelir. Şu şekilde yirmi dört bir anahtarla açılıyor. Önce şu üstündeki şu benim taktığım, yapıştırdığım şeyi bir çıkartalım. Sıvı contayı. Zaten tutmadı mazottan dolayı ve kaçırma yaptı. Üstte şöyle bir bağlantısı var elektrikli. Elektronik olduğu için. Kablo bağlantısı. Biraz zor çıkıyor bu sıvı contadan dolayı. Bu işlemi kontağı açık yapmayın. Kontağı kapatın, yoksa yine şase yapar. Buradan girmiyor. Şu şekilde.
Bakın orada göründüğü gibi şöyle göstereyim. Mazot var. Buradan hatta vanayı açarsanız oradan mazot gelir. Şimdi mazot kaçıran selenoid stop müşürü bu. Bu diyelim tarlada çalışırken arızalandı. Tarlada kaldınız. Traktör stop etti, işte arızayı açtı. Bu şasiden dolayı veya bunun ömrü dolduğundan dolayı bunu yaktı elektronik olarak. Traktörü dediğim gibi aküden birbirine aktarma yapsanız da çalışmaz. Traktörü başka bir traktörle çekseniz de çalışmaz. Saatlerce marşa bassanız da bu traktör çalışmaz. Bunu nasıl çalıştırırsınız? Bu müşürü sökersiniz bu şekilde. Müşürün içindeki bu parçayı bu şekilde çıkartırsınız. Yandığı için artık bu çıkar buradan. Yani normalden de çıkar. Bunu direkt bu parça olmadan, şu parça, şu parça olmadan müşürü direkt bu şekilde pompaya takarsınız. Ve marşa basar, basarsınız. Hatta şöyle göstereyim. Bu şekilde takarsınız. Marşa basarsınız. Traktör çalışır. Ama istop etmeye çalıştığınızda traktör kontaktan istop olmaz. Nereden istop olur? Şöyle az bir sıkayım da çalıştırayım ben bunu ya. Bakın şöyle şu şekilde mazot açalım. Gördüğünüz gibi traktör çalışır. Elektroniğini, bak elektroniği falan bağlı değil burada. Bakın. Hiçbir şey bağlı değil. Yani müşür yandığında size yapacağınızı da söyleyeyim. Şu şekilde kontağı kapatırsınız. Bakın. Kontak açık. Kapalı. Hatta şuradan ışığı da yanıyor. Oradan da göstereyim.
Şöyle. Bak aynen burada. Şu görmüş olduğunuz ışığa iyi bakın. Bak şu an kontak açıldığında kapalı. Yani kapandığında açılıyor. Yani şu anda kontak açık. Şöyle kapalı. Ama traktör stop olmaz. Çünkü içindeki mazotu açan bu parça takılı değil. Bu iptal oldu artık. Peki nereden stop edeceksiniz traktörü? Pompadan. Buradan. Bu gaz. Gördüğünüz gibi. Bu da traktörün kendi stop, mekanik stopudur. İşte bu şekilde stop edilir. Bunu değiştirene kadar bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bunu sökelim. Biz yeni müşürümüzü yerine takalım. İşi bitirelim. Ha, bu müşürümüz, bu söktüğümüz müşür sadece bana kapatalım. Sadece mazot arızasından dolayı değişim oluyor. Yani normalinde zaten sağlam bir müşür. İçinde yani kesinlikle bir arızası yok bunun. İçinden bir parça çıktı da ona baktım. Demir parçası. Acaba nereden geldi diye. Şöyle pompalama yapalım, orayı temizlesin. Orada pislik kalmasın. Şu şekilde bu eski müşürümüz, bu yeni müşürümüz. Yerine takalım, denemesini yapalım. Üstündeki orijinal müşür de bu şekildeydi zaten. Traktör geldiğinde. Ama o fren tertibatının orada bir bağlantı hatası olduğu için bunu defalarca buradan arıza açmıştı, bozmuştu. Tarlada olsun, evde olsun. Biz sürekli bunu söküp buradan kullanıyorduk. Yani sürekli öyle yapmak da iyi olmuyor. Kontaktan istop etmek daha güzel. Aşırı sıkmaya gerek yok. Zaten parça da hassas bir parça. Şu eski şeyi bir temizleyelim. Sıvı contayı. Artık buna ihtiyacımız yok.
Şimdi yerine takalım. Fiyatı, şimdi tanıdığım hırdavatçı var. Orada sordum. Fiyatı iki yüz T L, hatta kutunun üstüne de yazmış. Neredeydi? Aynen bakın fiyat iki yüz T L. Elektrikçiye sordum. üç yüz elli T L dedi fiyatı. Ama hangisi orijinaldi? Gerçi bu kutuyla beraber gitti parçacı gösterdi fiyatını sormak için. Kendi iki yüz lira dedi. Elektrikçiye sordu üç yüz elli lira dedi fiyatına. Tam orijinal mi değil mi? Üstünde İtalyan malı olarak yazıyor ama bilmiyorum. Şimdi denemesini yapalım. Kontağı açıyoruz. Bakın. Sağlam olan müşürden de zaten şöyle bir ses gelir. Sesini iyi dinleyin. Tık der. Şöyle tekrar kontağımızı açıyoruz ve marş basıyoruz. Mazot kapalı. Mazot açalım. Tekrar <clears throat> basıyoruz. İşlem tamamdır. Şimdi kontağımızı kapatıyoruz. Bitti. Tekrar çalıştıralım. Tekrar stop edelim. Müşür. Stop müşürü değiştirme veya selenoid diye de geçer. Pompa selenoidi. Değişimi bu şekilde. Arızalarını da anlattım o aynı videomda. Size arıza açtığında nasıl bir durumda yol çizmeniz gerektiğini de anlattım. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.